Çocukken her zaman sorardım anneme babam nerede diye, üzülmeyelim diye her defasında uzaklarda çalışmaya gitti diyordu. Her bayram sessiz bir çığlık büyüyor içimde. Sabrediyorum, susuyorum. Geceleri hep ya Rabbi ben hiç baba diyemeyecek miyim diye ağlardım. Ve sen geldin rüyama, rüya değil gerçekti o. Beni davet ettin baba. Geldim işte davetine icabet ediyorum. Baba beni de evladın olarak kabul eder misin? Seni çok seviyorum baba. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Tabii ki kabul etmişiz, ediyoruz. Buna beraber kardeşlerimiz bunu böyle anlamalıdır. Her bir kardeşimiz için bu böyledir. O ki beraber yürüyoruz. Doğru anlaşılsın diye söylüyorum onu. Beraber Allah'a yürüyoruz. Kardeşlerimiz bize tabi olup yürüyor. Bu durumda her şeyi yapan Allah'tır. Hidayet Allah'ın hidayetidir. Davet eden Allah'tır. Bu durumda kardeşlerimiz bize emanet olmuş olur. Emanet. Allah'tan bir emanet. Allah'a taşımam gereken bir emanet. Nefsini tezkiye etmem gereken bir emanet. Allah'ın ayetlerini ona öğretmem gereken, talim ettirmem gereken bir emanet. Onu Allah'a evet, taşıyıp Allah'ı ona, onu Allah'a sevdirmem gereken bir emanet. Huzura çıkarmam gereken bir emanettir o. Hiç kimse onun bize yakınlığını zahiri bir anlayışla anlayamaz. Ancak manevi olarak sevince anlar. Allah için sevince anlar. Evet, her biri için, her biri bizim için öyledir. Evet, bir evlat. Yakın bir evlat. En yakın evlat. Zahiri bir evlatlıkla kıyaslanmıyor o. Bununla beraber bir arkadaş, bir anne, bir baba, bir sırdaş, bir yoldaş. Evet, Allah için seven. Karşılığında sevince, karşılığında Allah'ın sevgisini kazandığım biri. O benimle bunu kazanır, ben onunla onu kazanıyorum. O nasıl bir kıymete, değere, nasıl bir sevgiye layık olmuş olur? Onunla seviyorum çünkü. Ondan dolayı Allah'ın sevgisini kazanıyorum. Birbirimizi öyle seviyoruz. İnşallah Allah nasip eder, dünyada da bunu görürüz ama ahirette mutlaka göreceğiz. Evet, birbirimizi nasıl sevdiğimizi, onun için nasıl sevdiğimizi, ondan dolayı Rabbimizin bizi nasıl sevdiğini, o sevgiye nasıl birbirimizi sevdiğimizde dolayı layık olduğumuzu evet yaşayacağız, göreceğiz inşallah. Hamdolsun. Evet.